Günaydın dostlarım. 8 Eylül Pazartesi günden herkese günaydın. Saat 6:40. Çok büyük bir hastalık atlattım. Abi bak şimdi ben bizim ustalara sövmek istemiyorum ama ben artık bu sanayi işinden bıktım. Şunun kilidi bozulmuştu. Tamam mı? Yıkandı bu. Otomatik kilitleyip açıyordu. Adam gitti bana bunun içindeki açma kilidini değiştirmek yerine çipini bana anahtar yaptı. 3 aydır kullanıyordum. Şimdi imbo hatası veriyor. Ha şimdi bu orijinal. Bunda açma kapama çalışmıyor. Yani bana niye böyle ben anlamıyorum ya. Sanayiye gittiğim zaman ben derdimi niye anlatamıyorum ya. Ya bıktım ya, yemin ediyorum bıktım ya. Ne oldu baba 3 ayda bozuldu yaptığını araba şey veriyor, imba hatası veriyor ya. Al, para alırken alıyorsunuz ya. Bak hastalığımı unuttum ya. O da cumartesi başıma geldi. Arada bir çalışıyor, arada bir çalışmıyor. Abi bana niye anahtar yapıyorsun ki? Anahtarım çalışıyor zaten yani. Sadece açma kapama şeyim oksitlendiği için yıkandı cebimde. İnsanlık hali olabilir. Ya bana aynı paraya, tamam bak 1000 lira mı ne aldı? 1000 liradan fazla mı aldı bilmiyorum. Bana aynı paraya içindeki şey çipi değiştir abi. Ya anahtar yapman hiçbir şey ifade etmedi ki şimdi. Allah'tan arabada tutuyormuşum. Cumartesi 5. paketten sonra araba marş basmadı. Hata veriyor ekranda. Orijinaline basayım dedim. Orijinali alıyor. Şimdi birazdan öbürü de alacak. Neyse ya, vallahi yemin ediyorum. Sanayi kadar lanet bir şey yok ya. Buna anahtarcısı da dahil. Aklınıza ne geliyorsa ya. Artık biz yönlendiriyoruz. Usta şunu şöyle yapalım bak böyle oluyor diyoruz ya. Vallahi billahi ya. Neyse dostlar. Şöyle bir bahsedeyim. Pazar günü dün inanılmaz derecede ağır bir hastalık atlattım. Zehirlenmişim herhalde. Gıda zehirlenmesi. Ya doktora da gitmedim açıkçası. Dün akşam gece belki bir serum yemeye giderim diyordum. Toparladım çok şükür. Allah'tan pazara denk geldi. İş güç yoktu. Dün sabah 7'den akşam 9'a kadar hiçbir şey yiyemedim.
Kusma geliyor, kusamıyorum. Bütün vücut kasılıyor, çıkartamıyorum. Peyderpey böyle sabah 7'den öğlen 3'e kadar 7-8 kere deniyorum. Geliyor, çıkartamıyorum ama az az çıkıyor. Böyle değişik yeşil meşil. Annem sağ olsun, ablam annem ilgilendi de. Yani çok da böyle doktora gitmeyi seven insan değilim. Yani son raddeye kadar gitmem arkadaşlar. Çünkü doktora da gidiyorsun, bu tarz hastalıklarda bir şey yapmıyor. İşte yemek yiyemediğimden dolayı belki bir serum gece acile giderim diyordum. Neyse ki toparladım. İşte akşam 7 gibi sağlam bir çıkarttım. Temizlendi sandım. Biraz bir şeyler yedim, yeme isteği geldi. Yedim içtim. Sonra gece 11'de bir daha bir ne var ne yok çıkarttım. Rahatladım. Şu an biraz iyiyim. Şu an gene bir şey var ama böyle şey, karın açlığı gibi. Bence açlıktan dolayı şu an mide boş. Dün de böyleydi de dün çok kötüydüm ya. Vallahi ateş mateş çıktı, bir şey oldu böyle. Çıkartmaya çalışıyorum bir şeyler, çıkartamıyorum. Her tarafım ter atıyor. Birden titriyorum. Ha, değişik bir şeydi ya. Neyse ki bugün iyiyim şu anda en azından. Şimdi erzağımı falan aldım. Annem üstüne bir şey al dedi. Bir şeyler yaptık işte. Elden geldiğince dikkat etmeye çalışacağız. Hani niye zehirlendim, ne oldu bilmiyorum. Artık zehirlenme mi üşütme mi bilmiyorum. Bunu da birkaç kişi söyledi işte. Ya farklı bir şey de yemedim. Herkesin yediği şeyden yedim ama gece vantilatörü açık bıraktım cumartesi. Eve geldim abi, akşam geldim cumartesi. İşler de çok yoğundu. Gene paket çoktu. Öbür arabayı sanayiden al getir falan bir şey yaptık. Saat 10.30'da eve bir geldim, terliyorum. Odada vantilatörü açtım. Camı da açtım, yattım. Gece de hava soğukmuş. Hani sabaha karşı uyandığımda kapattım vantilatörü ama belki de üşüttüm. Üşüttüğümden dolayı böyle oldu ama ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Yani çok yorucuydu, çok zordu. Böyle o 7-8 kere tuvalete gidip çıkartmaya çalışırken o vücut öyle kasıldı ki yani nefes alamadım, herhalde ölüyorum sandım her seferinde. Neyse ki bence atlattım. Gene de belli olmazdı. Bugün de temkinliyiz.
Vallahi uğraşıyoruz dostlar ya. Yemin ediyorum. Bakalım. Bugün de gene sayımız olacak gibi. Dün biraz konuştum. Patrona söyledim. Abi dedim durum böyle böyle. Olmazsa yani hastaneye gideceğim. Gelemeyebilirim. Sayı kaç dedim. Sayı biraz vardı yani. 150'ye yakın altın dağımız var sadece. Mamak hariç. 125 sistemde gözüküyor dedi. Sistemde gözüktüğünden biraz fazla geliyor. 20-25 tane de bizim yatanımız var zaten, 150. Mamak'tan da çıkıyor daha. Ekim Başağım geliyor 20-30 tane. O da aslında altın dağa katıyoruz biz. Onun haricinde Mamak'tan bir de Balkiraz tarafını alıyorum ben. Abimin zaten Mamak'tan parseli büyük. Gene koşturmacalı yoğun bir gün olacak gibi bugün de arkadaşlar. Para kazanmak lazım ya. Ne yapalım? Valla sağlık çok önemli ya. İnsan bunu ara ara hep söylüyorum zaten. Sağlığımız yerinde olsun. Çalışırız, kazanırız. Yani dün bir kez daha şey yaptım. Bilmiyorum, belki biraz da beslenmeme dikkat etmem lazım. İşte öğlen dağıtırken soda, gazoz çok şey tüketiyoruz. Asitli. Biraz onları böyle düşürmem lazım. Onları tekrardan bir gözden geçireceğim. Meyve suyu falan bu tarz şeyler içeceğim olmadı. Hararetimi alsın diye. Şüpheleniyor işte insan böyle hastalanınca. Hani çünkü absürt bir şey yapmadım. Niye oldu? Tek aklımıza gelen bir cumartesi günü ekler yedim ama ailede herkes yedi. Ben ama tadını hiç sevmedim. Belki vücut ona reaksiyon gösterdi. İkincisi de gece yatarken vantilatör ve cama çıktı. Üşüttüm. Bu iki şeyden şüpheleniyorum. Ama işte annem sağ olsun o kadar asitli içersen, o kadar soda içersen böyle olur <laughs> falan dedi. Artık onu da dinleyeceğiz. Düşüreceğim yani. Çünkü çok fazla tüketiyordum. Düşürmem lazım. Evde de tüketiyordum çalışırken de. Başka bir şeyler deneyeceğiz. Olduğu kadar bakalım. Ben şimdi depoya geçeyim. Kamyon gelmiş zaten. Bir depo indirme faaliyetlerinde bulunayım arkadaşlar. Şey yaparım. Depo çıkışı tekrar kayıt açarım. Dostlar merhaba. Araba gıcırdıyor ya. An itibariyle marşa bastık. Şuradan bir döneyim. Biraz da şey olmuş. Eyvallah dayı.
Bir de şöyle dörtlümüzü yakıp teşekkürümüzü edelim. Hava basmam lazım. Lastiğime hava basayım. Hava biraz karanlık. 130 paketimiz var. Biraz böyle bir <laughs> arkayı görüyorsunuzdur. Bir tane mal sığdıramadım. Zimmete de aldım. Kafam onda kaldı da sığmadı abi ya. Büyük bir maldı. Onu da sığdırsaydım güzel olacaktı da. Şu havamı hemen bir basıp geleyim dostlar. Evet, tekrardan marşımıza bastık. 26'ya iniyor lastikler. Ben gene de basıyorum. 26'da yani 3-4 gün sonra komple iniyor. Öyle yavaş yavaş iniyor da. Valla dostlar paketimiz var ya. Diğer arabada da 120 küsür var. Yani bu sefer diyorum yani. Bu sefer oldu abi ya. Bu sefer oldu. Bu sefer başardık valla. Bundan sonra pek gam yemeyeceğim gibi. Hani artık hep şunu söylüyordum. İşte depoya 1500-2000 mal geliyor. Bize 50 paket falan çıkıyor falan diyordum ya. İşte şu an depoya 1500-2000 arasında mal geliyor. Abi biz de bölge büyük olduğu için tabii onun ekmeğini yiyoruz. En azından bize de artık bir 250 paket falan geliyor. Vallahi hastalığım da böyle geçti gibi sanki. Sabah güzel bir kahvaltı yaptık depoda. Sağ olsun herkes bir şeyler getiriyor. Yedik içtik. Kendimi de iyi hissediyorum. Allah'tan düne denk gelmiş o hastalık. Allah'ın işi işte. İşimizi rast götürecek ya. Bizim burada zor arkadaşlar ya. Hani kalabalık bir depoda kullanabiliyorsun da özellikle bizim yaptığımız işe yani kimseye paketi de attıramazsın. Çok büyük bir alan, kimse bilmiyor. Ekip komple Çankaya ekibi. Mamak ekibi zaten iki kişi adamlar. Mobil bir yer var. O yüzden de kendi işimizi kendimizin görmesi lazım mecbur. Bakalım. İyi gidiyoruz ama. Ya bundan sonra da artık düşeceğini zannetmiyorum. Abla biraz yani çarpacağım neredeyse aynaya ya. Üstüme üstüme geliyor. Şuradan düz gideyim. Okullar da açıldı ki bugün üf. Aşağı tarafları düşünemiyorum. Saatimiz kaç? Saatimiz 10'a 4 var. 10'da ilk paketi verebiliriz belki.
Yani bir yarım saat kahvaltıya ayırıyoruz artık arkadaşlar. Mal kaba olunca, yani biraz da fazla gelince açıkçası arabayı yüklemesi, elleçlemesi falan biraz uzun sürüyor. Kendi arabamı rutlarken de uzun sürüyor. Biraz oradan bir dezavantajım var. Ama bir 20 dakika falan da artık kendimize ayırıyoruz. Kahvaltımızı yapıp çıkıyoruz. Gün içerisinde çünkü o bizi epey bir tok tutuyor. En azından 4'e 5'e kadar non-stop çalışabiliyorum. Poğaça moğaça yediğimiz zaman öğlen 1 dedim mi gene acıkıyorduk. Orada dur, burada dur. Ya abi hiçbir şeyde güven olmuyor artık gıdaya mıdaya. İşler konusunda da artık düşeceğini zannetmiyorum arkadaşlar ya. Ya şu an şöyle bir şey diyeyim. Karaca'nın ekmeğini güzel yiyoruz. Çok iyi bir Karaca ekmeği yiyoruz biz. Özellikle abimle ben. Mahallede geniş olduğu için Karaca her mahalleye gönderiyor yani. 2 paket, 3 paket, 5 paket derken. Ben de şu an zimmetimde mesela 60 tane Karaca var. Kaç paketim var? 130 paket var. 130 pakette 60 tane Karaca. Çok iyi bir rakam. İşte desi de zaten o yüzden böyle. Memnunum ama ya. Çok iyi. İyi gidiyoruz. Bakalım kaza bela, sağlık mağlık bir şey sıkıntı yaşamadığımız sürece bu seneyi kurtardık gibi. Sene başında hedeflediğimiz rakamları sene sonunda keseceğiz gibi. En azından son 6 ay. Arada biliyordum ya bu ikinci 6 ay bizim olacak diye. Sonunda tutturduk. <laughs> Yurt içinde arabası böyle yatıyor. Masmaviye boyamışlar. Hı. Okul mokul vallahi var ya, okullarda yetişemeyeceğiz gibi ya. Hadi hayırlısı. Şuradan da dönelim. Bugün kaçta biter? Valla bugün 7 ile 8 arasında anca biter arkadaşlar ya. Rutum güzel. Kötü değil. Rutum iyi. Rut iyi ama şey yani. Ulus mulus var, çok kalabalık. Ya şu Mamak parseli çok zayıf geliyor ya. Buraya hep bir tane bir tane geliyor bu ara. Niye böyle geliyor anlamış değilim de. Mamak parseli aşırı derecede zayıf geliyor. He, Hacettepe hastanelerim var. Bir de şeyim var. Adliyem var aslında. Bunlar beni yavaşlatacak yerler. Yukarıda da bakayım bir. Yukarıda neyim varmış?
Aslında yukarıda da yani işte ne iyi ne kötü arkadaşlar. Yukarıda biraz dağınık ama olsun. Aksilik olmazsa 7 ile 8 arasında ben bitiririm. Büyük bir ihtimalle. Belki bir baraj yaparız abimle. Duruma göre. Ondan sonrasına bakarız. İlk adrese geldim arkadaşlar. Işıktan geçince karşıda hemen 10 numaradan başlayacağım. Oradan sonra Ortatepe bir şeyler diyor. Arka birazcık sıkıntılı. Hayırlısı bakalım. Size keyifli seyirler. Aman aman. Mide böyle bir kalktı. Çok korktum. İyisin iyi. İyisin. Vallahi zayıfladım ya. <clears throat> Bir gün boyunca yemek yemedim. Kustum ettim. Neyse. <clears throat> Kapanışta görüşürüz dostlar. Dostlar merhaba. Saatimiz 7:15. An itibariyle son pakete gidiyorum. 129 çıkmıştık. Geri dönen yok. 129'a 129 yazacağız. Diğer araba çalışıyor. Onun 8.30'a kadar mesaisi var gibi abim barajda. Bir İçiltepe'den çıkarken yoklarım da büyük ihtimalle çağırmaz diye tahmin ediyorum. Abi onun haricinde biraz toplu paketlerim vardı. İyi bitirdik. Güzel saatte bitirdik. İşte Karaca Karaca çok konuşuyordum. İşte Bovo, Karaca falan. Abi bugün 60 tane Karacam vardı. Valla 60 tanesinin de 16 tanesi bir yere, 5 tanesi bir yere, 4 tanesi bir yere. Aklımda kalanlar bunlar. Yani niye Karaca dediğimi şimdi anlarsınız. Tabii ki de küçük bir bölgede çalışsam umurumda olmaz. Ama büyük bölgede bu tarz firmalar çok önemli. Toplu paket yıkıp işi hızlandırabilmen çok önemli. İyi bitirdik. Ya, burada şimdi sağda abi bu çukurları niye yapmıyorsunuz ya? Bakın şu Büyükşehir İlçe Belediyesi yapın abi şu çukurları ya. Abi siz, ben anlamadım ya. Ne yapıyorsunuz bütün gün ya? Bak o Çatak Caddesi'nde bir tane çukur var. O kaydı yüklemeyeceğim. Biraz önce neredeyse küfür ettim. Yani öyle bir çukur var ki orada 2 aydır orası öyle. Videolarda bazen izlersiniz. Abi şuradan hemen kurtarmam lazım filan diyorum birçoğu zaman. Bir sol şeride, karşı şeride geçmek zorunda kalıyorum. Kendi arabam amortismanı yıpranmasın diye. Bugün ön takım kaç liraya çıkıyor hiç bir haberi var mı ya belediyelerin? Kendi atölyenizde milletin parasıyla yaptırıyorsunuz kamyonunuzu, taksinizi, binek arabanızı. Yapmayın abi ya, vallahi ben bıktım ya. Şu yollar var ya perişan halde ya. Yollar çok kötü arkadaşlar. Bunun siyasi bir kavramı yok yani. A partisi, B partisi gerçekten çok kötü.
Tek sorunumuz yol mu? Değil ama en azından yapılabilir yani. Bak bu her yerden kaçıyorum. Her yerden sol sağ yaparak kaçıyorum. Gene şurada az ileride var. Böyle bir tekerin gireceği şekilde küçük bir 50 cc motosiklet oraya tekerini takar. Adam Allah korusun vallahi ölümlü bir kaza bile yaşayabilir. Niye yapmıyorsun? Yapmaz. Ya yok mu abi sizin büyük şehirden gezen eden biri ya? Ha bak şurada hala duruyor bak. Üstünden geçtim. Kanal gibi açmışlar. Yok ya bırak ya. Neyse dostlar ben kapatayım. Vallahi sinirleniyorum ya. Şu verdiğimiz vergilerle vallahi milletin bodrosundan kesilen bir ton vergiyle hiçbir cacık olmuyor ya şu memlekete. Yazıklar olsun diyorum ya. Size Çiğiltepe'ye geldim. Bu videonun kapanışı böyle sinirli ve agresif olsun. Kendinize iyi bakın dostlar. Ya tek şu an sinirlendiren yol ya. Ne yapacağız bilmiyorum vallahi. Bilemiyorum artık.